Oh, hello, Papa.
Yeah. Oh. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Like my worst days look like daisies. We can be some, we can be some. You and me some, you and me some. Need a reason, we don't need a reason. There's just something about it. You can take your time with me. Slow down, we ain't in a rush. And girl, you got me feeling brand new. Hope I'm not doing too much. Where you go, where you come from? Stick around, I can show you some. Where you go, where you come from, baby? Like my worst days look like daisies.
Merhaba güzellikler. Yeni videoya hoş geldiniz. Sabahları yoga, meditasyon yapmak ya da spor yapmak bana çok iyi geliyor. Ruhuma da çok iyi geliyor. Eğer böyle bir imkanınız varsa size öneririm denemenizi. En kötü hafta içi bile evde değilseniz hafta sonu yapmanızı öneririm. Şimdi duşa gireceğim. Sonra bir kahveyi hak ettim. Kahve yapalım güzelce, onu içelim. Günün geri kalanında görüşürüz.
It's RSM.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Yürüyüşten geldim. Gelmeden önce de markete uğradım. Hem Migros'a hem Carrefour'a uğradım. Hem de meze aldım.
Meze olarak humus ve cibez otu aldım. Cibezi akşam yiyeceğim zaten. Migros'tan probiyotikli süzme peynir ve laktozsuz süzme peynir aldım. Bahçıvan markasında bunları zaten önceden de kullanıyordum. Her şey dokunuyor, her şey. Activia aldım probiyotik olsun diye. Carrefour'da da şu bulgur bisküvilere bayılıyorum. Bayılıyorum yani. Fıstık ezmesi, muzu sürmeyi, yemeyi. Somonda indirim varmış. 2 tane kaptım. Muz aldım. Ve son olarak da lor peyniri. Şimdi saat 4'e geliyor. Öğlen yemeğimsi atıştırmalıksı. Böyle bir kelime var mı? Avokado yumurta yapacağım. Klasik ben.
7% on the laptop. Energy. Okay. We punching. Hey, hey, take it back, 9-3 like it's Mino. Kept it on the low, had to take her out my ego. Now we going back, back, back like a sequel. I'm rising up and I'm taking out my equals. In a new space with a fresh dimension. All they second guess with clear intentions. The word don't always come from the steeple. That's why I'm making songs for the people, yeah.
Look. Yeah. They say the first should be last. I'm the last to be beat. You gon' have to see me. You gon' have to see the consequences. When you challenging me, from the chalice I drink. If you woke, you ain't deep. Hope you don't fall asleep. Close your eyes, we at the peak. Oh, but I'll never peak. At the top, all of my fears sit beneath. See, that was deep. Got it on lock with no key.
This ain't JV, this is varsity. Yes, sir. Yes, sir. Look. Yep. Look. <laughs> Yeah, came back, it's a clean slate with the braids on and the Nexus on the mainframe. Been learned from the best, man. Taught myself how to do what I do to the next stage. Steady plotting this a chess game. You a pawn in this move. Me, my bros, we the next kings. Pen game like the
Konulardan bir tanesi. Bir ifade var. Evet, çok aşırı filtre derken şurasında bir filtre.
Selam arkadaşlar. Güneş güzel geliyor. Az önce iki tane video çektim zaten. Akşam yemeği olarak annemlerin misafiri olduğu için zaten yemek yapmadı. Sabahtan yumurtayı çok fazla yapmıştım. O kaldı ve dünden börülce salatam var. Onları yiyeceğim. Sonra Roma alıp zaten Melis'le kahve içmeye çıkacağız. Ben kahve içmem belki. Belki bitki çayı içerim, bilmiyorum. Akşam 6'dan sonra bir şey yememeye çalışıyorum. Şimdi yumurtam ısındı. Akşam yemeği menüm mantarlı puzzle yumurtam. Bir de börülce salatam. Şöyle. Bol protein, bol yeşillik. Hem de şu yumurtalar aşırı doyurucu yani pazıdan dolayı. Sırf kahvaltıda bunu yesem yani tıka basa doyuyorum.
Günaydın arkadaşlar. Her güne yeşil içeceğimle başlıyorum. Bugün canım hatta dünden beri aşırı pankek çektiği için bugün kahvaltıda pankek yapacağım. Avokadolu yumurta hesabımda tarifini vermiştim. Buradan yine tarifini veririm size. Proteinli pankek, muz, yaban mersini, bal, fıstık ezmesi. 65 kiloyum ve 2-3 gün sonra regli olacağım. Önemli olan regliden sonraki kilom. Regliyken bozmamaya çalışın bir şekilde. Ama bugün dışarıda yemek yiyeceğiz. Bugün kendime izin veriyorum. Hafta sonu dengeleyeceğim. Çünkü bugün alkol alacağım. Protein pankek için bir çay bardağı yulaf koyacağım. Bazen ölçüsü tam tutmayabiliyor. Malzemeyi katılaşsın diye atıyorum yulaf eklediğim oluyor ya da yoğurt az koyduğum oluyor. Kabartma tozu koymak zorunda değilsiniz. Ben çok azıcık koyacağım. İçine yarım muz koyuyoruz. Protein tozu koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz bir tatlı kaşığı kakao koyabilirsiniz. Hani çikolatalı olsun diye. Ya da hiçbir şey koymazsınız. Sonrasında zaten bal falan tatlandırırsınız üstüne. Activia koyacağım onun yerine. O biraz bozulmuş gibi. Şimdi bir ölçek protein tozu koyuyorum. Son olarak 2 yumurta kıracağım. Bunları rondodan geçiriyoruz arkadaşlar. Tavaya çok az zeytinyağı döküp böyle peçeteyle yaydırıyoruz. Her yerine yağ sürdürüyorum şu an yapışmasın diye. Bakın şöyle çok güzel duruyor yani. İlk defa böyle şeklini bozmadan yani çok nadir yapabiliyorum. Arkadaşlar nazar değdirdim ya. Şu hale bakın ya. Çevirirken beceremedim. Çok da güzel olmuştu vallahi. Neyse artık ben yiyeceğim zaten. Siz güzel çevirin. Şöyle tabağıma diziyorum bunları.
Selam arkadaşlar. Güzel bir pazar günü. Annemlerle şimdi oturmaya geldik açık hava. Şu an hava güzel. Ne çok soğuk, ortalama güzel.
Bize göre çok soğuk.
Yok güzel şu an, güzel. Rom da kendi kendine geziyor, takılıyor. Şurası köpek parkı. Zaten buraları çok çekmiştim. Artık belki ezberlemişsinizdir. İnsanlar oturuyor ailecek. Ben de annemlere bir şeyler ısmarlayacağım. Onları getirdim. Hem ailecek bir vakit geçirelim, keyif yapalım dedik. Spordan geldim, birazcık yorgun hissediyorum ama. Rom. <laughs>
Öbürünün de havlamasını biliyor musun? Öyle boğazını sıkıyorlarmış gibi.
Evet, ben çocuk mu ciyaklıyor acaba dedim. <laughs>
Hiç öyle görmedik biz seni. Aldım aldım onu oturuyorum.
Şöyle sağdan dönelim.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Hayatımdan birkaç günü izlediniz. Bu vlogta daha çok size böyle sağlıklı kahvaltılık tarifler vermeye çalıştım. Bir sonrakinde atıştırmalık ve akşam yemeği olarak böyle ikiye ayırıp çekmeyi düşünüyorum. Çünkü biliyorum ben de hani aynı şeyleri her gün yemekten sıkılabiliyorum. Siz de aynı şekilde benden farklı alternatifler sunmamı istiyorsunuz. Sizler için uğraşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda zil butonundan bildirimleri açmayı da unutmayın. Çünkü haftada 2 video gelecek artık. Hatta video isteklerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Veya Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haftaya yani görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm.